Topuk pası. Ozan'dan topuk pası, oyun devam ediyor. Tekrar Ozan, Gustavo geriye. Kruse kaleye baktı, topla buluştu. Kruse, Tolga ceza sahası plase. Düşüncesi Muslera'nın kucağına. Muslera. Tolga ve Muslera. Kayarak müdahale Marcao, Gustavo. Emre. Ozan'a doğru Vedat Muriqi, Muslera. Atak devam ediyor. Tolga havalandırmak istedi topu. Belhanda bekledi. Yine baskı var. Bir şut düşüncesi Ozan'dan. Luis Gustavo, atak devam ediyor. Tolga ceza sahasına doğru. Yardımcı hakeme baktım. Korneri gösteriyor. Fenerbahçe'nin korner. Az önceki tehlike ekranda. Topun başında Emre var. Dirar. Top kaybı. Babel. Pas Babel'den. Kaleye doğru Altay uzandı. Lemina. 22. dakika. Şutu atan Lemina. Lemina top yere vurdu. Kaleye doğru giderken Altay uzandı, korner. Belhanda. Hakem kullanma dedi korneri. Galatasaray'ın ilk şutu maçta 21. dakikada geldi. Luyindama, Vedat Muriqi uyarı alan oyuncular hakemden. Ozan vurdu kafayı. Kruse. Faul Fenerbahçe'nin. Nagatomo.
Nagatomo, Kruse. İtme olarak değerlendirdi hakem. Lemina, Altay. Ters açı. Lemina. Enzonzi. Feghouli. Babel. Ceza sahasına yakın bir bölge. Pas. Top kaybı Falcao. Vedat Muriqi. Tekrar Falcao. Topuk pasını verdi. Lemina vurdu, Altay kurtardı. İkinci tehlike. Lemina, Altay kurtardı. İzliyoruz. Vedat Muriqi. Ayağının dışı Lemina. Dönüyor top. Altay açıyı kapatmak için önde. Yattı korner. Kaleci Altay'ın iki başarılı hareketi var. Ceza sahası içine Belhanda. Kruse, Enzonzi. Enzonzi'den Feghouli. Tek top oynadı. Babel bıraktı. Ceza sahası içi. Kaleci Altay. Nagatomo atak sürüyor. Ceza sahası içindeydi. Şimdi Belhanda kaptı topu. Galatasaray atağı sol kanat. Belhanda. Hayır diyor hakem. Hayır. Faul bekliyor. Belhanda. İki takım da şu anda oyun disiplininden hiç taviz vermedi. Özellikle savunmaya baktığımızda kanatlara fazla çıkmadığını iki takımda da görüyoruz. Çıkmaya çalışan sol kanatta Nagatomo, o da hemen yerine dönüyor. Topun başında Altay var. Altay. Ozan. Vedat Muriqi. Ceza sahası içi. Topuk pası. Tolga kaleye doğru. Çok tehlikeli bir ataktı Fenerbahçe adına. İnce bir vuruş düşünüyor Tolga. Maçta 41. dakika. Tekrar yaşıyoruz. Vedat Muriqi pozisyonu hazırladı. Tolga, top döndü dışarıya. Bir başka açı. Fenerbahçe'nin tehlikesi.
Muslera direğin yanından dışarıya. Tolga. Mariano Feghouli. Dirar baskıya geldi. Kaleciye pas Muslera. Feghouli. Luyindama. Mariano. Şimdi pasını verdi. Ceza sahası içi. Falcao. Falcao. Offside. Bayrak havada. Dakika 51. Topun ayaktan çıktı. Falcao. Hakem bekledi. Falcao. Bayrak. Bekliyor Cüneyt Çakır. Elini kaldırdı, offside. VAR'dan gelen görüntü ve çizilen çizgi. Babel. Deniz geldi. Pas Babel'den. Sağ kanada pas. Mariano. Feghouli ortaya geldi. Topun gelişine Gustavo. Galatasaraylılar Cüneyt Çakır'ın yanında korneri gösteriyor. Cüneyt Çakır korneri gösteriyor. Lemina yerde kaldı pozisyonda. Dakika 54. Galatasaraylı oyuncular Cüneyt Çakır'ın yanına geldi. Gustavo. Gustavo Lemina. Bir başka açı. Pozisyonu izleyecek hakem Cüneyt Çakır. İzleme kararını verdi. Cüneyt Çakır pozisyonu izleyecek. Ve pozisyonu izliyor hakem. Derbide VAR incelemesi. Tekrar tekrar izliyor Cüneyt Çakır pozisyonu.
Burada da bir pozisyona bakıyor. Elle oynama kararı. İkinci pozisyonda izlediniz. Babel'in pozisyonu. Karar elle oynama dedi. Pozisyonlara baktı. İşte bu pozisyon Babel. Deniz. Enzonzi. Emre. Pas Emre'den. Sarı kart. Emre Belözoğlu. Dakika 75. Bu pozisyon oyun durdu. İlk kart Emre. Ozan. Vedat Muriqi. Deniz. Gustavo. Vedat Muriqi. Faulü verdi Cüneyt Çakır. Sarı kart Marcao. 78. dakika Marcao Galatasaray'da sarı kart. Pozisyon böyle gelişti. Vedat Muriqi, Marcao sarı kart. Deniz, Gustavo. Tolga ara topu attı. Kruse topu önünde buldu. İkinci pozisyon. Cüneyt Çakır oyunu durdurdu. Mariano sarı kart. 82. dakika Mariano sarı kart. Serbest vuruş. Pozisyon ekrana geliyor. Mariano ve Kruse. Faul kararı. Zanka. Vedat Muriqi. Kruse'ye doğru. Muslera çıktı. Kruse dokunuyor topa. İkinci yarıdaki en kritik anlardan biriydi. Yine Muslera. Duraklama anlarında zor anlar Galatasaray kalesinde.
Tolga oyundan çıkıyor. Uzun bir sakatlık dönemi Hasan Ali. Derbi bitti. Bu derbide gol yok diyor. Maçın hakemi çaldığı düdükle Galatasaray 0, Fenerbahçe 0.